Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün saçlarımı nasıl uzattım, ne kullandım? Bu videoyu çekip size paylaşmak istedim. Saçlarımı uzatacağım dedim. Uzattım, kafaya koydum. En büyük hedeflerimden biriydi. Bir şeyi zaten kafaya koysam yaparım, yapacağım diyen insanım. Hedeflerimin arasında saç uzatmak vardı. Haftada bir iki kez Hindistan cevizi yağı maskesi yapıyorum. Bunu saçlarıma iyice masaj yaparak uyguluyorum. Ben bunu bir tavan içerisinde ocakta ısıtıp eritiyorum. Öyle daha kolay uygulanıyor. Daha iyi oluyor. Ondan sonra saçımı topuz yapıp bir iki saat bekletiyorum. E, duştayken ya da duştan çıktıktan sonra bir masaj tarağıyla tarıyorum böyle. Örnek göstereyim. Sağ sol arkaları hep yapıyorum. Bunu günde üç kez falan yapmıştım da oluyor. Duştayken, duştan sonra kullanıyorum arkadaşlar. Böylece kan dolaşımını hızlandırıyor. Adı üstünde saçınıza masaj yapıyor ve rahatlama sağlıyor. İyi ki almışım, yapmışım diyorum. Bir de duştan önce veya kuru saça iki üç gün önce uyguladığım bir saç kürü tarifi var. Bunu ben uydurdum, ben yaptım. İçinde yeşil çay, karanfil, papatya, kekik var. Böylece saçlarımın daha hızlı uzamasını ve sağlıklı bakımlı olmasını sağlıyor. Saçlarınızın da dökülmesini de önleyip daha gür çoğalmasını sağlıyor. Ee, bir de son zamanlar duydum, biberiyeyi de yapabilirsiniz ya da içine ekleyebilirsiniz. Bir de tarak demişken bu tarağı kullanıyorum. Duştan çıktıktan sonra saçlarımın daha kolayca taranmasını ve açılmasını sağlıyor. Püskül püskül keçi keçi olmuyor. Size de tavsiye ederim. Burasını ben yapıştırdım. Bir de bunu bir zamanlar yapıyordum arkadaşlar da bu aralar bıraktım. E, mayonez maskesi saç köklerinizden itibaren sürün. Uçlarınıza falan da uygulayın. Bunun içinde e, sirke, yumurta sarısı ve limon var. Yani zeytinyağı da kullanmanıza gerek yok. Zeytinyağı, çiçek yağı da var içinde. Ayrı ayrı zeytinyağı maskesi uygulamanıza gerek yok. Tüm tek bir ürün, tek tüm malzemeler. Ayrı ayrı niye süreceksiniz, niye kullanacaksınız, ne gerek var? Böylece saçlarınızın daha dolgun, daha parlak olmasını ve uzamasını sağlıyor. Bunu otuz kırk dakika bekletip yapabilirsiniz. Bir de vazelin var arkadaşlar. Dax'ın içinde vazelin var. O on üç yağın içinde. Unutmayın. Vazelin saçı uzatıyor, yağlandırıyor ama saçlarınızın da bukleli, dalgalı olmasını sağlıyor. Benim saçlarımda öyle bir etki yarattı ve uzamasını sağladı. Ben bunların üçünü karıştırıp öyle uyguladım üçlü kür halinde. Benim yöntemlerimden biri ama şunun ikisini bıraktım. Bayağıdır yapmıyorum. Daha çok Hindistan cevizi yağı. Yine de söyleyeyim, anlatayım dedim.
Saçın uzamasında en önemli şey zaten saç uzatan şampuandı. Bu Dream Long'un serisini kullandım. Bunun ikisi bitik ama olsun. Bunun içinde bitkisel keratin, Hint yağı ve vitaminler var arkadaşlar. Ben bu saç kremini duştan çıktıktan sonra uygulamayı çok seviyorum. Saçlarımı örüyorum. Saçlarımı örü, e, örmek de uzatıyor zaten. Ördükten sonra, açtıktan sonra çok güzel bir kokusu ortaya çıkıyor. Ferahlatıyor. E, zaten adı üstünde içinde saç uzatan şeyler var. Bunları kullanıp yapabilirsiniz. Bunu yeni aldım. Bir de son olarak zeytinyağı maskesi uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Ee, köy sızma zeytinyağısı. Zeytinyağı biliyorsunuz saça çok faydası var. Besliyor, koruyor, güçlendiriyor ve saçlarınızın şekil almasını sağlıyor. En önemlisi de gür uzatmasını sağlıyor. Ben bayağıdır zeytinyağı kullanmıyorum. Hindistan cevizi yağına ağırlık verdim. Ama geçen sene falan çok kullandım. Kendim bildim bile sekiz dokuz sene kullandım. Bunun ikisini bir kabın tabağın içinde karıştırıp kür haline getirip kullanabilirsiniz. Saçlarınızı uzatmanız için zaten yağ kullanmanız gerekiyor. Yağ nem deposu deniyor buna. Ne kadar ihtiyacı varsa o kadar kullanın. Kendinize iyi bakın, takipte kalın. Kanalıma abone olursanız, bildirimleri açarsanız, takip ederseniz sevinirim. Bir de e, sağlıklı saçlara sahip olmak istiyorsanız arkadaşlar iki şeye ihtiyacım var. Bir dengeli beslenme, ikincisi de bol su içmek. Bol bol fındık, badem yiyorum, yiyin ve yulaf tüketiyorum.